Herkese selamlar, hepinize karşınızdayım. Bugün sizlerle paket açılımı yapacağız. Orta sahalar için paket açılımı yapacağız. Defanslarda paket açılımı yapmayacağım. Bir önceki videonun sonunda dediğim gibi. Defanslarda paket açılımı yapmayacağız abi. Ne yapacağız? Bütün takım geldiğinde o zamana kadar bir paketleri biriktirip on ikinci adamda gelince paketlerimizi açacağız. on ikinci adam oylaması da Ronaldo'ya verdik. Gereken yapıldı hocam. Zaten herkes de bizim gibi düşünmüştür. Toty kupası geldi. Kesinlikle yapın. Bak, hiçbir zorluğu yok. Hani zorsa bile yap abi. üç gün sekiz saati var. Toplamda on beş maç yap. Kaç win alacaksın abi? Win, win diyor mu? Yap diye. sekiz maçta gol at. üç maç kazan, beş maç kazan, on maç kazan, on iki maç. Yani on beş kazan varmış aynen. on beş maç kazanmayı yani ortalama otuz maçta falan yaparsın. Çünkü bir gol atan herhalde çıkıyor diye biliyorum. Golü yiyen direkt çıkıyor abi. Çıkmazlarsa da ikinci golü atarsın çıkar ve yani öyle bazen bir iki maç uzar ama çoğunluk çıkıyor abi. Kesinlikle yap. Futbol yazı görevlerinde en son mansiyon oyunculara alınan bir paket bu paket. Hani bunu yapar mısın? Sana kalmış. Ben yavaş yavaş yapıyorum. Burada en zor, hani en çok alması zor oyunculardan birisi Gürcü oyuncu varken. Gürcü oyuncu fazla yok oyuncu. Hani Kvaratskhelia herkeste vardır belki. Bende iki tane var. Ama diğer oyuncuyu bulabilmek sorun. Ben de hani bir tane daha önce vardı. Satmıştık abi. Kötü oldu. Ben görevin geldiğinden haberim yoktu. Görev geldikten böyle birkaç saat sonra bende vardı oyuncu. Sattım. Hani dedim şeye bir girdim popülere, Futbin'e. Gürcüler para ediyor. Hani orada genelde en başta oluyor ya Futbin'de. Ben de dedim ki lan bu niye böyle? Bir baktım beş bin. Lan beş bin satayım dedim. Herhalde dedim geliştirmesi falan geldi. Öyle düşündüm çünkü hiç görev aklıma gelmedi. Bir tanesini sattık. Ama bakalım çıkartılabiliriz yani bronz çok fazla var. Ee, en, en sonda alabiliriz. Yani o görev en sona da kalabilir. Çok önemli değil. Çünkü görevleri genelde ikili üçlü şekilde yapıyorum. Yani Toti'yi video dışı çektiğimiz için biraz üzül, üzüldük aslında. Hani daha iyisi olabilirdi. Çektiğimiz için sevinçliyiz ama video dışında olduğu için biraz üzücü. Dün yetmiş beş artı player pick'ten e, bayağı yaptım ben. Bir otuz tane falan yaptım. Çok fazla walkout aldım. Yani abartı fazla geldi. Hani yarısından fazlası walkout, öyle söyleyeyim size. Kötü oyuncu çok az çektim. Belki bugün o potansiyel olmayacak ama F C yirmi beş şerefine yirmi beş tane daha yapayım dedim. Daha da yapardım. Çok fazla oyuncu var. Çünkü normal altınla yapılıyor ama biz e, bu kadar yeter dedik. Bakalım neler alacağız. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Ne TOTY çıkardınız yorumlara yazın diyorum. Hadi bakalım zabırt deyip başlıyoruz hocam. Hızlı hızlı açacağız. Öyle uğraşmayacağız çok. Yani Y'ye basıp geçeceğiz. Çünkü diğer türlü bayağı bir uzun sürer. Ama bu sahnelerde genelde çoğu kişi izleme, izlemiyor zaten. İleri alıyor. Ona bir şey diyemem abi. Şimdi burada T O T I çekebilir miyiz bilmiyorum. Çünkü çeken de var abi, biliyor musun? Mikautadze geldi, iş biter mesela. Direkt Gürcü görevi bitti. Yani gördün mü? Bu adam geldi mi görev biter hocam. Zaten Gürcü görevini araya sıkıştıracaktık. İki oyuncu olduğu için çok bir sıkıntı da değil. Ben seksen üç alacağım. Çünkü seksen üç fazla, hani sağ tarafta fazla yok bende seksen üç. seksen dört de azaldı biraz. Hani burada amaç seksen dört ve seksen üçleri çoğaltmak biraz daha. yetmiş beş P P'in amacı bence bu tarz oyuncuları arttırmak. Ben hani buradan T O T I çekerim diye bunu yapmadım zaten. Sadece e, dün kulübümde seksen üç seksen dört fazla yoktu. Dedim ki lan bunlardan bir yapayım, verecek mi? Aa, fazlasını verdi. Bu arada duyuruya göre yani bunu tabii ki söylüyorlar gelecek diye. Şeyler de gelecek arkadaşlar. E, neydi o? Oyuncu veriyoruz. Takaslar da gelecek abi. seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz takas veriyoruz ya. Onlar da gelecekmiş. Sızdırılmış. Yani genelde sızdırılanların yüzde doksan dokuzu doğru oluyor. Çok düşük ihtimal genelde bir yanlış çıkıyor. O da yanlış olmuyor da E A vazgeçiyor gibi bir şey oluyor muhtemelen. Çünkü genelde hep biliyorlar. Timo Werner. Şimdilik rating bayağı bir leş. Ama tabii ki göreceğiz. Artacağını düşünüyoruz. seksen ikiyi de alalım. Zaten e, kopyamızda çok oyuncumuz yok. Paket çok. Yapmadığımız pakette çok fazla. Hani videonun devamında e, paket yapar mıyım bilmiyorum. Bakacağım. seksen dört beşler duruyor. seksen üç onun iki tanesi duruyor galiba. Mikautadze bir daha geldi. Hayda. Bunu alacağım abi. Satabilir olsa alırdık da yani satabilir olmadığı için e, ortadakini almak daha mantıklı. Görevini sürekli yapıyorum. Hatta bu videoda iki tane var onların paketinden. E, diğer görevden de bir tane var. Ama bitirmedim diğer görevi. Üçünü yaptım. Libertadores'ten aynı takımdan altı kişi yoktu. Satın alabilirdim aslında. Bununla da uğraşmak istemedim. Vaktim yoktu fazla. Siz de bunları kesinlikle yapın abi bak. Premium karma ve normal karma lig yükseltmesi var ya, kesinlikle yapın. Yani bu oyuncular nereden geliyor abi? Bu, bu kadar paketi nasıl yapıyorsun diye sorma. Bunlardan geliyor hocam. Yani ben hani böyle şeyleri takip edin. İşte videoları sonuna kadar izlemek aslında bazen iyi şeyler veriyor insanlara. Bazen de işte hani ben sadece paket açılımı için izliyorum diyenler de var. Yani bilen adam izlemesin tabii ki. Güzel. Bilmeyen adam için de e, her videoda bir aslında öğretici bir şeyler var. Hani bazı videolarda tabii ki bu yok ama e, çoğu videoda elimizden geldiğince bir şeyleri anlatıyoruz.
Hadi bakalım. Kulübümüzde oyuncular böyle böyle doluyor. Şimdi sonuç olarak buraya yetmiş beş artı player pick için biz on bir tane, on bir tane değil altı tane mi ne veriyorsun herhalde? Normal altın oyuncu veriyorsun. Normal altın oyuncunun kulüpte hiçbir değeri yoktu bu zamana kadar. Hiçbir işe de yaramıyordu. Bütün player picklerde nadir oyuncu istiyordu. İlk defa nadir oyuncusuz bir player pick geldi. Ve gerçekten de iyi bir şey. Bütün kulüpteki oyuncuları buraya harcıyoruz. Na- normal olanları. E ne yapacaksın? Bunları gideceksin nadir yapacaksın. Nadirlerle de diğer S B'lere basacaksın. Bu, bu iş böyledir hocam. Hani sürekli devir daim, anladın mı? Sürekli devir daim. İyi, bitti burası abi. Zaten e, gereken aldığımızı düşünüyorum. İki tane Libertadores aldık. seksen dört seksen üç aldık. Bence hani bu kadar yeter. Walkout alamadık tabii ki. Dünkü şansımız yok. Dün neler aldım ya. Yani o kadar fazla aldım ki böyle bir anda. Hatta dört tane player pick yaptım abi. üçü walkout'tı. Oblak, De Jong, Arnold vardı. Bak düşün yani. Şimdi hazırsak başlıyoruz. otuz paketi var mı bilmiyorum. Yani dün on paketi vardı sanki. otuz paketi yoktu. Dün on paketi vardı aynen. O da yok abi. Klasik paketlerde Totti gelebilir abi. Neden gelmesin ki? Walkout yok. Dün walkout aldık buradan e, ama seçmedik. Georo vardı. Georo da şeyden ucuz abi. yedi buçuk K'dan ucuz. Şu numara futu bir açalım. Bunu bir açalım. Burada seksen dokuz beş pakette var bu arada. O paketten de e, ne alacağız bilmiyorum. Ama tabii ki e, numara foot e, bağlı mı hala abi? Abi bu o zaman da bağlıydı. Halen bağlı ya. İnanılmaz ya vallahi. Vallahi inanılmaz. Geldik bakalım ne çıktı göreceğiz şimdi. Yani değişik bir paket açılımı numara foot için. Bilmiyorum. Garip. En son Webap'tan açmıştık. Webap'tan açtığımız için hatırlamıyorum. O zaman e, git direkt Alisson gelmişti Webap'tan. Yani böyle şeyleri illa Webap'tan mı açalım hocam? Walkout'la başladık. Kevin De Bruyne geldi. Yani Totis olsa gelmezdi zaten bize. Yani aldık mı? Totis'ini aldık zamanında. Yalan yok ama Kevin De Bruyne yani bu promoda gelen en fazla oyunculardan birisi. Çünkü yani ben o gün paket açımda bundan beş tane falan çekmişim abi. Video sonunda baktık. beş tane falan çekmişim. Hani ayrıyeten ben devamında da paket açtım. Gene çektik. Yani o kadar fazla geldi ki. İnanılmaz ya. Bu kadar e, ben geleceğini tahmin etmiyordum. Çünkü çok yüksek rating. Hani bunun ratinginde evet e, çok oyuncu var ama bu oyuncu nedense onlardan fazla geldi. Hoş da geldi hocam. Satabilir bir paketten gelmesi de e, bizim için iyi olur. T O T paketi var. Burada e, Squad Battle seçkin paketi var. Onun dışında V L ödüllerimiz var. Yani karışık başka ne var? İşte görevlerden gelen paketler var.
Bir ton paket var aslında. kırk kırktan fazla paket var. Sadece üç tane defans paketini açmayacağız. Geri kalan bütün paketleri açacağız abi. Orta sahayla zabırt deyip başlayalım. Bugün de alabilir miyiz? Belli olmaz. Hani her pakette bir şans var deyip bugün bir şeyler de alabiliriz. Bakacağız. O gün alamadık. O gün bayağı bir kötü bir gündü. Hala aynı şekilde Grimaldo gelmeye devam ediyor ama dediğimiz gibi o günkü şansımızı bugün kırmak istiyoruz. Ee, bu olur olmaz tabii ki E A'in bileceği iş biraz da. E A verirse geliyor abi. Defansları açmayacağız bir kere. Orta sahadan devam ediyoruz. Walkout yok herhalde. Baltimore geldi gibi. Aynen Baltimore maşallah. Kral hoş geldin kraliçe. üç, iki, bir gönder gelsin. Biz gönderelim o gelsin diyoruz. Sata bir paketten seksen çarpı on geliyor ve walkout bile yok. Gereken yapıldı. Gereken yapıldı. Hala ama teklifim geçerli. Bir sata bir paketten eğer böyle pahalı bir toty çekersek abi on milyonluk falan, dokuz on milyonluk direkt kebaba götüreceğim arkadaşlar. Abi götürürüz, ne olacak ya. Oyunu satarız, kebaba götürürüz. Oyundan dokuz ne kadar bilmiyorum gerçi alıyorlar ama herhalde dokuz milyon da hiç yoksa bir beş altı bini vardır herhalde, bilmiyorum ki ne kadar. Kebap da zaten iki üç bin tutar, en azından keyfimize bakarız. Şansımıza burada zaten harcarız. Yani kadro bir şekilde güçlenecek zaten. Satılamaz toty çekeriz diye düşünüyorum ben ama Satabilir de çekebiliriz. seksen iki on beş satabilir bir pakette. Sağ bek Almanya Kimmi, hoş geldin. Yani arkasında bir şey varsa bir tık daha olabilir. Kimmi arkası, bakalım kim geliyor hocam. Sommer geliyor. Bazen yüksek önde oluyor. Bazen düşük önde oluyor. Bu son güncellemeden sonra düzeldi dediler. Daha henüz e, görmedik onları. Çünkü geçen günde Harry Kane'in arkasına Totti geldi. Yani videoda. Öyle bir saçmalık da var, anladın mı? Yani madem yüksek reytingle arkada gelecekse özel kartsa bile önde gelsin abi düşükse. Hani düşüğü önde ver veya yüksek önde ver. Buna bir karar ver iyi yani. Hani ikisi de özel veya normale göre değişmesin. Çok saçma bence o iş. Bilmiyorum yani, özel kart oldu mu arkada geliyor. Normal kart oldu mu düşük önde geliyor falan. Garip. Hadi bakalım. Bunlar da var. Kış jokerleri kahraman ikon numara foot garantili. Ama numara foot geldi herhalde. Sağ bek Brezilya. Lig birde kim var ya sağ bek Brezilya? Monaco'da.
Vanderson seksen sekiz. Sağ bekimiz kapalı zaten ya. Dalon'un geliştirmesi bayağı iyi. Maicon da var. Sağ bekimiz kapalı ama hadi bakalım. Rafa geldi hocam. Saçından belli ya. Bununla İlkay var ya. Ben geliyorum diye bağırıyor abi. O kadar. Yani o kadar. Ama bence bu adam gelmemeli abi. Bu adam kaç oldu? iki mi oldu? üç mü oldu ya? Yani sürekli Rafa Silva, Rafa Silva, Rafa Silva, Rafa Silva olmaz yani. Hep de garantili paketten geliyor. Normal paket açılımından gelmedi. seksen çarpı yirmi. Kadın geliyor. Walkout'la geliyor. Pop mu? Başını bu kadar sallayarak getirirsen ya pop'tur ya Schüller'dir zaten. Ama pop herhalde. Schüller'miş. Zaten ikisi var hocam. Arkasında kim var? Yapma be. Hakan tamam, hoş geldin kral da. Bence yani gelmesen daha iyi olurdu bu paket açılımında. Hani seksen altının üstü gelsen daha iyi olurdu. Böyle arkada gelmeyecektin hocam. seksen üç on garantili. Osimhen geldi. Hoş geldin kral. Osimhen'i severiz ya. Victor Osimhen. Geçelim abi. Arkası var mı bilmiyorum ama. Yok abi, ne arkası ya. Paketlerde gene başladık şeye. Klasik goldlara. seksen üç on, seksen dört beş. Şunlardan bir açalım. Paketler de farklı paketler. Onların da canı var. Onlar da biraz hani ben de getireyim, ben de getireyim diyordur kendi aralarında. Tabii ki demiyorlardır da hani biz söylüyoruz. Bunu da ciddiye almayın arkadaşlar. Hadi hop. Volkat bile yok ki. Talisca herhalde. Yo, Douglas Luiz ve De Ligt geldi. seksen üç on açacağım bir taneden ama paket de bayağı varmış ya. Kuş Joker'i bir daha var. Robert. Bu kim? Saçı böyle değişik, şekilli şüküllü. Onana. Onana eksim gidiyor bu arada. Buna da şey basan var. Neydi onun adı? Totti basan var. Onana geldi. Ya bu karta ben şahsen basmayı düşünmem ya. Bilmiyorum da. Bu Extinct en son. Evet hala öyle. Ne kadar bunun max'ı? Max'ı düşüktür bunun ya. beş beceri zaten. Abi beş beceri zaten adam. Hani önemli olan beş sayfaya bence basmak. Bir de adam zaten plasesi varmış ki. Hani bunun defans fiziği yüksek diye muhtemelen bunu seçiyor olabilirler. Fiziği çok yüksek, defans da bayağı yüksek. Boyu da çok uzun değil bunun herhalde. bir doksanmış gerçi. Boyu da varmış ya. Yani bir doksan bilmiyorum. bir doksan nasıl olur? seksen üç on. Hadi bakalım.
Defans. Brezilya. Gabriel. Videoda da zaten Gabriel ve Grimaldo bizi bırakmamıştı biliyorsun, sürekli geliyordu. Burada da kaldığı yerden aynı şekilde devam ediyor. Gabriel hoş geldin kral. Hoş geldin. Ruben Dias'la beraber, yani Ruben Dias'la beraber geldiğin için seni affediyorum tabii ki. seksen üç çarpı on devam hadi. İlkay saçından belli, kurban olurum sana ben. Havalara bakıyor gene kafan. Çok değişik bir saç stili var oyun içinde. Resimdekiyle alakası yok. Yani bunu yapan arkadaş nasıl yapmış acaba? Neyi düşünmüş de yapmış? Saça baksana, yeni uyanmış gibi. Yani o bir tane fotoğraf var hani. Atletli bir adam var böyle yeni uyanmış. Sa- Aynı saçını onun gibi yapmışlar. Vay be. Herhalde dolacak. altmış beş oldu. Yani her pakette beş tane atsak sağa sola. seksen dört çarpı beş. Hadi dostum be. Bol kartı veriyorsun Declan Rice tamam da yani bizim amacımız bol kart değil. Biz zaten yaptık yapacağımızı. Hani bu saatten sonra belki yirmi dördünde Bale gelecek diyorlar. yirmi dördüne kadar bekleriz zaten. Paketler yirmi dördünde açacağız herhalde biz, değil mi? Aynen, zaten Perşembe Cuma gelecek paketler. Muhtemelen Cuma günü açarız. Yani Perşembe bile takıma gelse Perşembe açmayabiliriz. Cuma açarız. Perşembenin de seksen üç onunu alıp öyle bir şey yapabiliriz veya Perşembe günü akşam dokuzdan sonra da açabiliriz. Öyle bir şey de olabilir. Duruma göre. Sağ bek İngiltere. Gene klasik. Trent, Alexander-Arnold. Sürekli aynı oyuncular geliyor. Rating skalasında belli bir yerin üstüne çıkmıyor abi. Derken bak bir videoda iki tane daha geldi. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Atılamaz tabii ki. Bak elimizde kopya da varmış bu arada. Yani işte biz bunu diyoruz abi. Kevin De Bruyne hiç bitmiyor ki kulüpte. Yüksek reytingli bir görev de yok. Hani ikon var en yüksek herhalde. Hani ikonda yani yapmam herhalde, bilmiyorum. Çok böyle bak mesela Barella gelmeyen bir oyuncu. O günkü videoda Barella'yı ben ekranda görmedim. Arkada gelmiştir, gelmemiştir, orası ayrı. Ekranda gelmedi abi. Mesela yani Arnold yerine niye Barella gelmiyor? Anladın mı? Rating olarak De Jong mesela gelmedi hiç. Mead gelmedi. Ekrana gelmedi. Hani belki paketin arkasında gelmiştir. Çünkü dikkat etmiyoruz paketin arkasında gelenlere ama yani ekrana gelmemesi biraz garip. Sürekli Grimaldo Arnold, Grimaldo Arnold. Defansta Gabriel Tah. Yani bu arada hepsi de seksen altı konuştuklarımız da bunlar seksen yedi ama olabilir yani. seksen altı olarak e, Hakan da bir kere geldi. Satabilir bir oyuncu. Güzel herhalde. Zaten görevini yapacağımız için sorun yok aslında. Ben bunun görevini sürekli yaptığım için her türlü benim işimi görüyor bu ya.
Belki kendi görev paketi falan bile olabilir bu arada. Bu Jumbo altın paketi vardı. Ee, geçen hatta nereden geldi bilmiyorum gene böyle. Belki bu görevlerden birinden gelmiştir. Bak bu da para ediyor. Abi Jumbo altından direkt Saliba çıktı mesela. yirmi beş K'ydı, Max'tan gidiyordu. Direkt sattım. Var zaten iki tane de Saliba'da hesabımızda vardı. Direkt sattık abi, yirmi beş K tertemiz cebimize para girdi. Kulübümüze e, oyuncu gelen oyuncularla paket yapıyorsun. Satılamazları değerlendirip o paketleri yapıyorsun. Bundan sonra ne oluyor? Hem satılamazını satabilir yapıyorsun. Hem paket açıyorsun. Paketten de bir şey çıkma ihtimali olduğu için hani her türlü şansını arttırıyorsun. Aslında Devir Daim bu yüzden bayağı iyi. Sadece neyi yapmayı hani yapacağınızı bilmeniz lazım. Biraz da öyle söyleyeyim yani. Hangi paketi önce yapıp hangi paketi sonra yapacaksın ki buradan sen devir daim yapacaksın. Onu biraz hani yapa yapa da öğreniyorsun. Ben birinden görmedim aslında. Ben sadece hani kendim böyle yapa yapa biraz öğrendim. Ben çünkü sürekli böyle bakıyorum, mantıklı gelen hangisi var şu. Yapıyorum abi. Ondan sonra diyorum ki lan bunu yaptım mı şu da oluyordu. Bir sonrakinde onu öne alıyorum. Öyle öyle zamanla öğreniyorsun zaten. Bunlar da niye yukarı attıysak. Kadro doksan iki tane üye olmuş bu arada. Bunları da bir ara kopyalamak lazım. Altın gümüş oyuncu paketi. Kim geliyor hocam? Volkat yok. Konuşa konuşa açıyoruz. Hiçbir şey gelmiyor. Ama tabii ki çok da artık umursamıyoruz. Cuma günü veya perşembe akşamı ne zaman olur? Güzel bir paket açılımıyla karşınızda olacağız. O zaman daha iyisi çıkar diye düşünüyorum. seksen dokuz beşi en son açacağım. Promo paketi. Hani garanti promo çıkıyor. İyi bir şey çıkma ihtimali çok yüksek. Yani Ronaldo'ya kadar gidiyor abi iş. Ama tabii ki e, bakıp göreceğiz abi. Açanlar var Ronaldo'yu. Biz açar mıyız açmaz mıyız bilmiyorum. Ben bu zamana kadar on sekizden beri FIFA oynuyorum. Aktif olarak kaçtan beri oynuyorum dersen yani yirmi birden sonra tam oynadığımı söyleyebilirim aslında. Hani yirmi bire kadar biraz lay lay lom takıldık oyunda. Oynadık mı oynadık, yalan yok ama Squad Battle'ı, cartı curtunu, işte Rivals'ini böyle fazla ilk yıllarda Squad Battle'ı çok oynadım. Sonra Rivals'e biraz abanim dedim. Olmadı. FUT Champions'a her hafta katılamazdık falan. Sonradan e, on dokuzdan sonra biraz daha böyle şey oldu. Daha farklı oldu oyun bizim için. Ama gene de hani oyunu tam anlamıyla yirmi birde falan böyle oynamaya başladık. Ama on sekizden beri ben ikon da yaparım. Her şeyi de yaparım. Her hafta ikon yapardık. Haftada iki üç kere açardık hatta bazen. Abdurrahman'la. Hatırlayanlar vardır. Abi hiç vermezdi. Ben Ronaldo'yu hiç çekmedim daha. Pele'yi herhalde Abdurrahman çekmiş yanlış hatırlamıyorsam. Ben gene Pele falan çekmedim. Hani çekmediğimiz iki üç tane oyuncu vardı. Ronaldinho'yu zamanında oynadık. Yalan yok. Çektiğimiz oldu mu? Olmadı. Ama Ronaldinho'yu on dokuzdaydı galiba yapmıştık.
Ve geldi abi. Dananın kuyruğunun koptuğu paket. Yani bu saatten sonra başka bir şey kalmadı. Paketleri de yapmayayım. Zaten vermiyor oyun. Geri kalan paketleri toplu paket açılımına saklayayım diyorum. Zaten hani kısa da bir video olmadı. Gene herhalde bir on beş yirmi dakikayı bulmuştur. seksen dokuz artı kahraman joker, normal kış jokerleri ve kahraman joker ikon ve numara foot. Yani her şeyden veriyor abi paket. Her şeyden veriyor. İnşallah bize de iyi bir şey verir diyoruz. üç, iki, bir, Zabırt gelsin. Hadi bakalım. Hansen mi hocam? Hansen mi? Ya yapma ya. Yapma be. Sağ kanatta gördük ama Hansen demedi. Arsenal'den Mead geldi. Arkasında Mascherano ne abi ya? Aynısı bizim arkadaşa da gelmiş. Mascherano falan gelmiş full. Çöp abi, kurban olayım ya. Vallahi bunlar çöp ya. Rating çok düşük. Yani o kadar yüksek adam var ki gelebilmesi gereken. Hani defans mesela atıyorum Carlos Alberto gelsin orta saha veya sağ bek kartı. Onu oynatarız. Yani bir ton adam var. Gele gele bu geldi. Cuadrado belki bir tık. Aynen. Cuadrado belki bir tık. Onun dışında Naz ilk çıktığında yüz yetmiş K falandı. Abi Mead'in ne gereği var? Kurban olayım. Mascherano zaten çıktığında bile para etmiyordu. Aldavşari. Yazık oldu. Yani emeklilik bir şey yoktu aslında. Hani günlük çok da bir şey yapmıyorduk ama kötü oldu be. Yani bunu beklemiyordum. Daha iyisini alırız diye tahmin ediyorum ama olmadı. Sağlık olsun diyorum. Biz izlemeye devam edin. Güzel şeylerle karşınızda olacağız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki paket açılımında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.